Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, borsadan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Hafta sonu genel konulardan haberler veriyoruz. Bildiğiniz gibi Perşembe günü yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bültenine göre üç tane yeni şirket halka arz onayı aldı. Bunlardan birisi de Astor Enerji'ydi. İkincisi Söke Un Değirmencilik. Dördüncüsü ise S D T Uzay'dı arkadaşlar. Hatta Söke ile S D T Uzay'ın talep toplama tarihleri de belli oldu. Bunlarla ilgili videomuzu kanalımızda hazırladık. İzleyebilirsiniz. Astor Enerji'nin de halka arzı ile hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Yatırımcılar tarafından son zamanların en çok beklenen halka arzı Astor Enerji sonunda S P K tarafından onaylandı. Bu yazımızda, videomuzda Astor Enerji'nin halka arz özelliklerini, şirketi, yatırımlarını ve detaylarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir yatırımcının en büyük haklarından birisi yatırım yapacağı şirketin ne iş yaptığını bilmesidir ve bunun için araştırmasını yapar. İşte biz de bu tür halka arz olacak şirketleri tanıtırken sizlere buradaki ne iş yaptığından tutun da arkadaşlar kimin olduğuna, büyüklüğüne kadar bütün özelliklerini vermeye çalışıyoruz. Evet, Astor Enerji ne iş yapar? Astor Enerji halka arz fiyatı ne kadar? Astor Enerji ne zaman halka arz olacak? Astor Enerji borsa kodu nedir? Astor Enerji halka arz büyüklüğü ve halka arz açıklık oranı ne kadar? Kimindir? Ve halka arz yorumları, nereden para kazanıyor? Ve Astor Enerji halka arz taahhüt ve hedefleri ve halka arz gelirlerinin kullanım yerleri ve halka arz dağıtım metodu. Bunların hepsini bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Evet, Astor Enerji ne iş yapar? Bir yatırım yapacaksınız bir şirkete, ortak olacaksınız. Haliyle bunu bilmeniz gerek, gerekiyor arkadaşlar. Astor Enerji'nin yaptığı işler ve faaliyet alanları arasında enerji ve elektrik sektörlerinde her türlü projenin yapılması, her türlüden transformatörün, transformatör kazanının, yüksek gerilim cihaz ve makinelerinin, döner ve statik kaynak makinelerinin, saç demir profilin, elektrik makinelerinin ve bunların üretimi için gerekli makine, teçhizat, ham madde, mamul ve yarı mamullerin ithalatı, ihracatı, alımı, satımı ve üretimi. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir ürün yelpazesi var arkadaşlar. Hem üretimde hem alım satımda. Servis hizmetleri kapsamında şirket ürünlerinin saha üretimi, kurulumlarının yapılması, devreye alınması, saha test hizmetlerinin verilmesi, arıza, bakım ve onarım hizmetlerinin verilmesi. Elektrik sektörü ile ilgili her türlü konuda danışmanlık ve yurt içi yurt dışı malzeme ticaretinin yapılması.
Transformatör, elektrik makinesinin ham madde ve mamullerinin ithali, ihracı, alım ve satımı yer almaktadır. Evet. Astor Enerji halka arz. Astor Enerji, I S O Türkiye en büyük beş yüz sanayi kuruluşu listesine göre transformatör, orta ve yüksek gerilim ana-, anahtarlama ürünleri üretiminde Türkiye'nin lider şirketleri arasında yer alıyor. Genel Müdür Hakan Ünsal, Astor Enerji'nin halka arzı ile ilgili olarak yerli ve milli imkanlar ile enerji sektörü ve endüstrisinin kullandığı kritik ürünleri imal etme gücümüze yatırımcıları da ortak ederek tüm şeffaflığımızla halka açık bir marka olarak, olarak büyümemize devam etmek istiyoruz yorumunda bulundu. Astor Enerji halka arz fiyatı ne kadar? on iki lira elli kuruş arkadaşlar. Astor Enerji halka arz fiyatı. Ne zaman toplayacak diyor. Astor Enerji halka arz tarihinin yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Aralık iki bin yirmi iki olarak açıklanması bekleniyor. Halka arz için talep toplama süresinin ise üç gün olması bekleniyor arkadaşlar. Çünkü biraz büyük bir tahta. Hisse sembolü ne olacak? Astor olacak arkadaşlar. Arz büyüklüğü ne kadar? iki milyar altı yüz yirmi beş milyon lira arkadaşlar. iki milyar altı yüz yirmi beş milyon lira Astor Enerji'nin, Enerji'nin halka arz büyüklüğü. Peki halka arz açıklık oranı ne kadar? yirmi bir virgül sıfır dört arkadaşlar. Evet, toplamda iki yüz on milyon adet lot dağıtılacak. Oldukça yüksek bir lot dağıtımı var arkadaşlar. iki yüz on milyon adet lot dağıtılacak. Fiyat olarak da zaten o yüzden biraz düşük olmuş. on iki buçuk lira. Evet, yüzde yirmi bir nokta sıfır dörtlük kesim halka açık. Ortaklık yapısı nasıl Astor Enerji'nin ve kimin arkadaşlar bu? Şirket herhangi bir gruba dahil olmayıp Astor Enerji'nin sermayesinin tamamı yönetim kurulu başkanı Feridun Geçgel'e aittir. Şirketin herhangi bir var ortaklığı veya iştiraki bulunmamaktadır. Bunları nereden aldık arkadaşlar? Şirketin resmi web sitesinde yayınladığı taslak izahnameden. Astor Enerji halka arz yorum. Evet, buraları iyi dinlerseniz sizin için yatırımlarınız daha sağlıklı olması adına iyi olur arkadaşlar. Astor Enerji sektör üzerinde küresel gelişmeleri yakından takip etmekte, strateji ve planlamalarına bu çerçevede şekil vermektedir. Son dönemde şirketin aktif olduğu ihracat pazarlarında görülen ticari alacak vadelerin artması ve bununla birlikte tedarikçilere yapılan ödeme vadelerinin azalması ilave bir işletme sermayesi ihtiyacı doğurmaktadır. Bu ihtiyacın finansmanını sağlamak için şirket kısa vadeli banka kredileri kullanmakta ve bu durum finansman giderlerine artışa sebebiyet vermektedir. Covid on dokuz pandemisiyle birlikte küresel piyasalarda arz talep dengesinde meydana gelen dalgalanmaların yanında direkt olarak enerji maliyetlerini artıran küresel siyasal gelişmeler gibi etkiler ile dünya ticaret dengesinde bozulmalar meydana gelmiştir. Bu dengelerin Covid on dokuz pandemisi öncesindeki stabil konumuna geri dönmelerinin ise zaman alacağı öngörülmektedir.
Emtialarda oluşan döviz kuru bazlı artışların yanında enerji başta olmak üzere maliyetlerin artması nedeniyle meydana gelen dünya çapındaki enflasyonist baskılar, lojistik sorunlar ve ham madde erişiminde yaşanan güçlükler nedenleriyle Astor Enerji artan talebi karşılamakta sorun yaşamamak üzere bazı kritik ham madde ve yarı mamul alımlarıyla stoğunu arttırmıştır. Astor Enerji finansal gücü, şirketin iki bin on dokuz yılı net satışları bir milyar yüz on milyon yedi yüz yirmi üç bin beş yüz elli bir iken iki bin yirmi yılında yüzde otuz artarak bir milyar dört yüz kırk sekiz milyon lira olmuş. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına oranla yüzde yüz on yedi nokta yedi artarak üç milyar yüz elli dört milyon üç yüz iki milyon liraya yükselmiştir arkadaşlar. iki bin yirmi iki tarihiyle sona eren dönemde net satış tutarı yani otuz Haziran'a göre iki milyar yedi yüz seksen dokuz milyon iki yüz otuz dörtmüş arkadaşlar. Geçen yılın aynı ayına, ayına göre yüzde yüz altı oranında artış gerçekleştirmiş. Eğer şimdi de mesela beş nokta beş buçuk altı arasında olduğu zaman oldukça başarılı bir, e, enflasyona göre de bütçesini arttırdığını görebiliyoruz şirketin. Astor Enerji karlılığı iki bin on dokuz yılı brüt karı iki yüz kırk sekiz milyon altı yüz beş bin T L iken iki bin yirmi yılı sonu itibariyle yüzde yetmiş bir nokta bir artarak dört yüz yirmi beş bin dört yüz elli dört liraya yükselmiştir arkadaşlar. dört yüz yirmi beş milyon dört yüz elli dört bin sekiz yüz beş liraya yükselmiştir. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına oranla yüzde yüz yedi nokta sekiz artarak sekiz yüz seksen dört milyon yüz dokuz bin T L'ye yükselmiş. otuz Haziran iki bin yirmi ikiye kadar da yedi yüz otuz iki milyon beş yüz yedi bin dört yüz seksen yedi liraya gerçekleşerek arkadaşlar karlılık oranı yüzde üç yüz yetmiş dört oranında bu altı aylık dönemde artmıştır. Yani karlılığı şirketin, e, net satışlarından çok daha fazla artıyor şu anda. Evet, karlılığı satışlarından çok daha fazla artıyor baktığınız zaman. Net dönem karı iki bin yirmi yıl sonu itibariyle bir, bir önceki yıla kıyasla yüzde yetmiş yedi artış. iki bin yedide yüz yirmi dokuz buçuk, otuz Haziran iki bin yirmi iki sona erene kadar dönemdeki önceki ayın aynı döneme kıyasla hasılattaki artış ve brüt kar-, karlılıkta iyileşme paralel olarak on kat üzerinde bir artış göstermişti. Evet, bunu ben size söz olarak söylemiştim. Karlılığı inanılmaz şekilde artıyor şirketin. Nereden para kazanıyor bunlar? Astor Enerji'nin para kazandığı faaliyet alanlarını şöyle sıralanabilir. Enerji ve elektrik sektörlerinde her türlü projenin yapılması. Evet, bunu zaten söylemiştik. Pardon. Geçiyorum.
Şirket iki bin yirmi Haziran döneminde evet hasılat yapmıştı. Bunu da söyledik. Evet, burası önemli. Astor Enerji halka arz taahhüt fiyat istikrarı ve hedefleri nelerdir? Astor Enerji halka arzının ardından hisselerin borsada işlem görmeye başlamasından itibaren otuz gün süreyle fiyat istikrarı yapılması hedefleniyor. Şirket paylarının borsada işlem görmeye başladığı itibaren altı ay boyunca herhangi bir bedelli sermaye artırımı yapılmayacak. Halka arz edilen paylar dışında kalan şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğini, bu doğrultuda bir karar alınmayacağını ve bu süre boyunca ileride yeni bir satış veya halka arz yapılmasına dair bir karar alınmayacağı taahhüt edilmiştir. Halka arz gelirlerinin yüzde kaçı nerede kullanılacak? yüzde elli altmışı yatırım, finansman ve araç makine alımlarında, yüzde yirmi yirmi beşi işletme sermayesinin güçlendirilmesinde, yine yüzde yirmi yirmi beşi de finansal borçların ödenmesinde kullanılacakmış arkadaşlar. Arz hedefi nedir Astor Enerji'nin? Astor Enerji, Borsa İstanbul'da halka arz olarak şirketin öz kaynaklarının güçlendirilmesine amaçlamaktadır. İşletme sermayesinin güçlendirilmesi, büyüme hedeflerinin devamlılığının sağlanması, şirketin bilinirliğinin yurt içi ve yurt dışında artırılması, rekabet gücünün artırılması, potansiyel müşteriler, yatırımcılar ve iş ortakları nezdinde mevcut güvenilirliğin ve saygınlığın artırılması gibi birçok noktayı hedeflediğini belirtiyor. Evet arkadaşlar, Astor Enerji halka arzı yurt içi bireysel yatırımcıya oransal dağıtım olarak gerçekleşecektir. Evet dostlar, daha geniş bilgiler geldikçe Astor Enerji ile ilgili bilgilerimiz gelmeye kanalımızda devam edecek. Lütfen e, Para Bilgi kanalında verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Bize bu konuda lütfen yardımcı olunuz. Hepinize bol bol kazançlar.